İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Nabruz'dan güzel oyuncu ay Işın Turan'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz zahmetimize değer yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz Şimdi hiç de bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın. <laughs>